Merhaba sevgili akrepler. Beden ve ruh sağlığınıza yararı olacak alternatif tıp, şifa ve enerji çalışmaları hakkında bilgi toplayabilir, bazı seminerlere katılabilirsiniz. Bu bilgileri internet üzerinde araştırmanız ve uygun çalışmaları yapmanız mümkün. Gün 8 Aralık 2014 Pazartesi. Ay günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay ev, yuva, aile ve ebeveynlerle ilgili konuları ön plana çıkarabilir. Genel olarak ilişkilerde ilgi, şefkat ve güvenlik ihtiyacımız artacağından duygusal ve kırılgan davranabiliriz. Akşam saatlerinde ay, Uranüs ve Plüton'la sert açılar yapacağı için duygusal dengemizi korumamız daha zor olabilir. Yay burcundaki Merkür ve Güneş bugün birleşiyor. Zihnimiz geleceğimizle ilgili konulara odaklanabilir ve idealist düşünceler yoğunlaşabilir. Asan burcundaki Jüpiter bugün retro harekete geçiyor. Jüpiter 8 Nisan'a kadar geri gidecek. Bu süre içerisinde Jüpiter'in şans ve bereketini daha çok maneviyat, farkındalık ve ruhsal gelişim yönünde değerlendirebiliriz.